Bir de şehir sizi mental yorgunluğuna sevk etmeyecek kadar canlı zaten. Bir taraftan da şehrin talepleri, sürekli insanların içinde olduğumuz için büyük bir talep sürekli geldiği için bir taraftan da o hıza yetişmek zorundasınız. Bu yine klasik bir örnek. Bisiklete binmek gibi. Pedalı çevirmezseniz eğer geri kalırsınız ve düşersiniz. Bizim açımızdan her gün yeni bir heyecan. İşin doğrusu 15 yıl burada görev yaptıktan sonra ayrılmayı kendim istemiştim aynı gerekçeyle. Şimdi ikinci dönemimizde bu tabii başka bir pozisyon. Yardımcılıkla kıyas kabul etmeyecek bir pozisyon. O bakımdan heyecanımın bittiği gün inşallah bırakacağım ama büyük bir zevkle ve heyecanla her günü yeni bir başlangıç kabul ederek hizmet etmeyi seviyorum. Çünkü Zeytinburnu'muzu, şehrimizi seviyoruz. Buna emek vermek dünyanın en bahtiyarlık işlerinden bir tanesi bizim açımızdan.